Sayın seyirciler, CHP Genel Başkanı Özgür Özel iktidara, Cumhur İttifakı'na ya geçim ya seçim restini çekti. Gebze'den sonra Aydın'da konuştu. Hükümeti geçim sesini duymaya çağırdı. Geçim olmazsa seçim olacak, inat ederlerse büyük mücadele veririz diyerek vites artırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan karşı salvolar yerel yönetimler üzerinden geldi ama muhalefetin erken seçim çağrısına ses gelmedi. İktidarla muhalefet geçim sıkıntısı ve zamlar polemiğiyle bir anda erken seçim havasına girdi.
Hükümet bu sesi duy. Geçim olmazsa seçim olacaktır.
Her gün sanki yarın seçim varmış gibi çalışacaksınız. Her gün taze bir heyecanla işinize başlayacaksınız.
Ey Recep Tayyip Erdoğan, ey Devlet Bahçeli, ey Cumhur İttifakı, Gebze'yi duy. Ya geçim ya seçim.
CHP lideri iki gün üst üste geçim yoksa seçim olacak sesi yükseltti. Erdoğan seçim talimatı verdi ama erken seçime cevap vermedi. Siyaset erken seçimi konuşuyor.
Bir seçim atmosferi eğer Türkiye'nin gündemi olacaksa İYİ Parti olarak buna hazırız.
Ülkede geçim sıkıntısı varsa seçim ışığı yanmış demektir. Biz şu an itibariyle ülkede bir erken seçim ışığının da yandığını düşünüyoruz.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel ya geçim ya seçim restini çekerken vatandaşın sıkıntıları üzerinden vites yükseltti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kızılcahamam kampından muhalefete belediyeler üzerinden geçim kartını açtı.
Seçimler bitince muhalefetin vaat yağmurunun da sonuna gelindi. Verilen sözlerin tamamı unutuldu.
Emekli halk kartı bütün emeklilerimize müjdeliyoruz.
Bugün ekmekten suya, ellerinin altındaki her şeye zam yapıyorlar.
Söz veriyoruz ki iktidarımızda maaşlardan değil fiyatlardan birer sıfır atacağız.
Erken seçim düellosu sert başladı.
Geçim yoksa gerisini siz düşünün.
Gemi öyle bir azıya aldılar ki hizmet etmek yerine bütün enerjilerini artık bahane bulmaya harcıyorlar.
360 milletvekili bizde yok, muhalefette yok. Biz isteyince erken seçim olmuyor. Ama millet erken seçim diyorsa mutlaka sandık gelir, iktidar değişir.
Hiç milletvekillerinin özlük haklarını falan düşünmeden. Bugünden tezi yok. Erken seçim dememiz lazım. Biz sandıktan yanayız. Bugün sandık gelmeli.
Meclisin vereceği bir kararla eğer erken seçim kararı çıkacak olursa Erdoğan'ın yeniden adaylığı söz konusu olacak.
Geçim mi seçim mi restleşmesiyle iktidarından muhalefetine siyaset bir anda erken seçim havasını solumaya başladı. İktidar kanadında ise kabine revizyonu ile ilgili bugün de ses soluk çıkmadı ama AK Parti Kızılcahamam kampında bakanların oturduğu sırada görevden ayrılacağı konuşulan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın olmaması dikkat çekti.